Efsane Anahtar'dan merhaba, Harun Usta ben. Bugün Gebze'deyiz. Az önce İstanbul Kartal'da bir Mercedes C200 açtık. Onu YouTube'da videolarımızda görebilirsiniz. Şu anda Gebze iline geldik. Anahtar bagajda. Bu araba 2013 model bir Volkswagen Jetta. Volkswagen Jetta, Audi, Mercedes, Skoda gruplarında arkadaşlar camı kırma yöntemiyle kapıyı koldan açamazsınız. Çünkü bazıları diyor ki camı kıralım veya kelebek camı kıralım, kolu açarız diyorsunuz. Açamazsınız. Ki hakeza bu arabada birçok arabada anahtar bagajda olduğu zaman koltuk yatmayan modeller var. Siz anahtara ulaşamazsınız ve ekstra cam ve çilingir ücreti vermek zorundasınız. Bu aracı biz geldik, lişiyle denedik. Boso ve birçok marka maymuncuklarla denedik. En son Katana bir dekoderimiz var. Onunla işlemimiz yaklaşık 5 saniye sürdü.
Evet.
Evet.
Bizden önce arkadaş sanırım birkaç kişi aramış. Söz kendisinde, Mehmet Bey'de.
Evet, ustama YouTube kanalına ulaştım. Ulaşmadan önce 3 tane çilingirci arkadaş çağırdım Gebze'den. 3 tane arkadaş yapamadılar. Ustama YouTube'da ulaştım, aradım. Sağ olsun çıktı geldi.
Denediler sanırım, değil mi?
Denediler, açamadılar.
Bununla mı denediler sadece?
O ve bir önceki ayarlı olan şununla denediler.
Tel sistemiyle denediler.
Tel sistemiyle de açamaz.
Ya biri bununla denedi,
Bu
Tel sistemiyle de
açamadılar.
da bayağı
açamadılar.
Ustam 10 dakikada çözdü.
profesyonellik gerekiyor yani bu.
Eline sağlık.
Kendimize geçmiş olsun sana Mehmet abi.
Teşekkür ederim ustam.
Seni tanıma memnun oldum.
Eline sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz Harun Ustam.
Ben de aynen abi. Sağ olasın. Şuradan bagaj açabiliyor musun ya?
Çok sağ olun.
Aç abi bakalım şimdi.
Ha, burada.
Şimdi şu anda bu arabada biz anahtar diş kodunu da okuduk bu arada.
Aç. Şeyden mi açar?
Yok, onu koltuğu yatıracaksın abi. Arka bagajı aç. Öbür taraftan aç.
Tamam. Kapatayım ustam.
Tabii kapatabilirsin. Şimdi biz bunda artık anahtar diş kodunu okuduk zaten.